Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bundan yaklaşık iki ay önce Mali, Bamako'da bir kamp alanında çeşitli faaliyetlerde bulunmuştum, hatırlayacaksınız. Oradaki yoksulluğu, oradaki yoksunluğu, mağduriyeti size göstermiştim. Sözün bittiği yer diye bahsetmiştim oradan. Ee, hatırlayacaksınız. Çok ses getirmişti o videolar. Özellikle de şeker dağıttığımızda, birazdan o görüntüleri yine paylaşacağım size, sizinle. Şeker dağıttığımızda şekerlerin, şekerin ne olduğunu bilmeyip ambalajıyla yiyen çocuklar çok kişiyi derinden etkilemişti. Gerçekten sözün bittiği yer diye bahsetmiştim oradan. Yani ben yaklaşık yirmi yıldır çeşitli ülkelerde, gerçekten çok ağır kriz bölgelerinde, çeşitli faaliyetlerde, yardım faaliyetlerinde vesaire bulundum ama gerçekten oradaki mağduriyeti, bu Bamako'daki gördüğüm mağduriyeti, özellikle o kamp alanındaki gördüğüm mağduriyeti emin olun ben dünyanın hiçbir yerinde görmemiştim. Oradaki garibanlığı, oradaki yoksulluğu, oradaki insanların o durumunu hiçbir yerde görmemiştim. Oradan canlı yayın yaparken tabii ki e, insan konuşurken kendisini çektiği için ortamı görme şansınız çok fazla olmamıştı. Buna rağmen e, çok kişi çok etkilenmişti o görüntülerden ama size e, bugün bu vesileyle üzerimdeki vücut kamerasıyla ve farklı kameralarla çekilmiş bazı görüntüleri paylaşmak istiyorum. Oradaki bölgeyle alakalı. Çünkü geçtiğimiz günlerde bütün o yoksulluk yetmezmiş gibi o bölgede bir de yangın faciası ortaya çıktı. Biliyorsunuz, görüntüleri paylaşmıştım. Yeniden bu videonun içinde de paylaşacağım. Uzunca bir video olacak. Kapsamlı bir şekilde Bamako'daki durumu size izah edeceğim. Bir acil yardım çağrısında bulunmuştum. Oradaki yangın faciası dolayısıyla bir maske kampanyası başlatmıştım. Bu altta görmüş olduğunuz numaraya adresinizi attığınız takdirde yüz euro karşılığında size elli tane maske göndereceğiz. Adresinize direkt. Ve vermiş olduğunuz yüz euro'nun, yüz euronun tamamını da bu Bamako, Mali'deki bu mağdur ailelere acil yardım olarak ulaştıracağız inşallah. Önemli bir acil yardım ulaştırdık. E, iki gün önce e, altı yüz aileye erzak dağıtıldı. Onun da görüntülerini ekleyeceğim. Ama tabii ki bu yeterli değil. İnsanların bu birazdan görmüş olduğunuz görüntüdeki ortamdan alınıp güzel bir yere çıkarılması gerekiyor. Aslında bu projeyi biz hazırlamıştık. Yani Nisan gibi gidip o insanları o bulunmuş oldukları çöp arazisinden alıp onlar için satın alacağımız geniş bir araziye taşıyıp orada onlara bir köy kuracaktık. Bunun için Allah razı olsun. Bu arada buradan da teşekkür edeyim. Türkiye'den yeryüzü mühendisleri biz abi bu köyü ücretsiz yapacağız diye söz verdiler. Ee, Arkas Armatör var. Büyük bir gemicilik şirketi. Ülkemizin en büyük gemicilik şirketlerinden bir tanesi. Benimle irtibata geçip yapı malzemesi ne gerekiyorsa biz bunu ücretsiz taşıyacağız ee, dediler. Allah razı olsun. Konya'da E, Halime abla var. Onların da bir e, yardım kuruluşu var. Onlar yaklaşık iki üç tıra yakın malzeme topladılar Bamako için. Yani gerçekten harekete geçip Help Me Derneği ile birlikte de aynı zamanda e, orada çok ciddi bir e, proje hazırlamıştık ama dediğim gibi bu e, korona meselesi bütün işleri allak bullak etti. Yani oradaki insanların bir beklentisi var. Onlara karşı e, borçlu hissediyorum da kendimi aynı zamanda. Çünkü bir söz verildi orada ama e, bu sözün de gereği yerine getirilecek Allah'ın izniyle. Yani gümrükler açılır açılmaz bizim ilk yapacağımız iş oraya gidip o köyü kurmak, o adımları atmak olacak. Çünkü o insanlar gerçekten hayal kırıklığına uğratılacak insanlar değil. Çünkü kader, e, yaşamış oldukları coğrafya, bulunmuş oldukları ortam onlar için yeterince zorluklar getiriyor. Bir de e, üstüne kendilerine bir şey vaat eden insanlar tarafından hayal kırıklığına uğramayı da hak etmiyorlar diye düşünüyorum. Bu yüzden gideceğiz. E, vermiş olduğumuz sözü yerine getireceğiz Allah'ın izniyle. Yangın önceki yangın öncesi ortamı hissedebilirsiniz diye detaylı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde oradaki ortamı e, size göstermeye çalışacağım. Tabii ki video ile bunu anlatmak biraz zor. Onu yaşamak lazım gerçekten. O insanların o çaresizliğini görmek lazım. E, uzunca bir video olacak. Biraz vaktinizi alacağım ama e, umarım hayırlı bir iş e, için sabredersiniz ve sonuna kadar izlersiniz. Evet. Buradan canlı yayın yaparken birçok şeyi tam anlamıyla gösterememiştim size. Bu vesileyle vücut kameramla çektiğim görüntüleri, diğer kamerama takılan bazı görüntüleri sizinle paylaşmak istiyorum. Yani sözün bittiği yer demiştim burayı tarif ederken. Gerçekten ondan daha iyi de bir isim aklıma gelmedi buradaki ortamı tarif edecek. Yıllardır üzerine çöp dökülen bir araziye gelip sığınmış yüzlerce aile. Kuzeydeki savaştan kaçmış, kuzeydeki terörden kaçmış, evleri barkları talan olmuş, viran olmuş ve varlıktan yokluğa düşmüş aileler bunlar. Çok varlıklı olmasalar da kendi halinde tarımla uğraşan insanlarmış bunlar. on yıl kadar öncesine kadar. Ve gelip sığındıkları ortamı görüyorsunuz. Derme çatma çadırlar. Pislik içinde bir, burası çöp dökülen bir arazi. On yıllardır çöp dökülen bir arazi. Yerleri temizlemenize imkan da yok. Yani çok kişi şey dedi ya işte niye yerleri süpürmüyorlar? Süpüremiyorsunuz. Süpürdükçe altından katman katman çöp çıkıyor. Belki elli katman çöp var altında yani. yirmi metre yerin dibine kadar kazsanız da Çöp içinde her yer. Ve yerde gerçekten tıbbi atıklardan tutun, işte şırıngasıdır, şusudur, busudur, pas, cam, aklınıza ne geliyorsa var. Ve bu insanlar bu ortamda yaşıyor. Yani çocuklar için çok büyük bir tehlike. Çocukların tamamı buralarda yalın ayak dolaşıyor. Ayakkabı olmadığı için. Yani görün, yani bu, bu şekilde yaşıyor bu insanlar. Burada enteresan olan bir de şu da var. Yani birçok çocuk bana gelip ayağındaki yaraları gösterdi böyle medet umarcasına. Ee, çünkü bu yaralar iltihap kapmış, yani tamamı iltihap kapmış. Antibiyotiğin olmadığı bir ortam, merhemin olmadığı bir ortam. Çok ciddi bir yokluk, ilaç yokluğu. Yani çocukların tamamı böyle gördüğünüz gibi yalın ayak geziyor. Çok azının ayakkabısı var. Ee, ayakları bu şekilde yara bere içinde böyle gördüğünüz gibi, yani çok inanılmaz bir ortam. Yani e, buralarda gezenlerin kendi çocuklarınız olduğunu düşünün bir an için. Yani yüreğiniz çocuğunuzun oraya bir saniye, bir dakika dahi yalın ayak basmasına dayanır mı bilmiyorum. Ama bunlar da ana kuzusu. Bunlar da annelerinin gözünde en az sizin çocuklarınız kadar değerli. Yani gerçekten videoyla bunları anlatamıyorsunuz. Oradaki ortamı videoyla yeterince size ben onu hissettiremem orada. Çünkü oradaki kokuyu alamıyorsunuz bir defa. Çok ağır bir koku var. Oradaki kokuyu alamadığınız gibi insanların yüzündeki çaresizlik de videoya yakalanamıyor. Kameraya yakalanamıyor o kadar kolay bir şekilde. Onu hissetmeniz lazım. O ortamda bulunmanız lazım. Gerçekten çok ağır şartlarda yaşayan insanlar. Yani yerlerin halini görüyorsunuz. Bu yerde yemek, gıda yerde. Bu gördüğünüz bidonların içinde içme suyu, işte yıkanmaları, abdestleri vesaire hepsi ondan karşılanıyor, onlardan karşılanıyor. Bir çadırın içini göstereceğim ben size birazdan. Yani kendi evlerinizi gözlerinizin önüne getirin. Belki beğenmediğiniz yatak odanızı, belki beğenmediğiniz yatak örtünüzü, masanızı vesaire. Bir de bu insanların her gün yaşadığı yere bakın Allah aşkına. Yani bu yatak üç beş taşın üstünde bir tahta atılmış, onun üstünde bir örtü. Ve ailece bunun üzerinde uyuyor bu insanlar. Çocukların üzerindeki kıyafetlere bakın. Ya Rabbi, yani bilmiyorum. Yaşadığımız hayatın şükrünü nasıl eda ederiz? Nasıl hesabını veririz bilmiyorum. Her sabah uyandığımızda duştan akan sıcak suyu mu dersiniz? Ee, Onun bile ne kadar büyük bir nimet olduğunu ah bir anlayabilsek, bir farkına varabilsek, yaşadığımız hayatın aslında ne kadar iyi bir hayat olduğunu ve bu yaşadığımız hayata rağmen de yokluktan bahsedenlerin var olduğunu gördükçe insan gerçekten şaşırıyor. Yani gelecek kaygısı duyanların, gelecek tasası duyanların, yarın ne olacak, işte emekliliğimde şöyle mi olacak, böyle mi olacak hesabı duyanların, e, görenlerin aslında alıp böyle buraları göstermek, buraları gezdirmek lazım. Yaşadığımız hayatın kıymetini anlayabilelim diye. Bakın bu ortamda bu aileler yaşıyor ve çocukların tamamı hasta. Ya sarılıkları var ya işte yoksunluktan, gıdasızlıktan fıtıkları çıkmış. Zaten gıda başlı başına bir problem burada. Yani genelde yemek olarak e, böyle bir tarz lapa yiyorlar. Böyle bir tahıl türü var orada. E, bunu suyla karıştırdıklarında bir lapa haline geliyor. Son derece yani tatsız, tuzsuz, böyle e, sadece doyurmaya yetenmiş. Böyle gördüğünüz gibi yerde işte kaynatıyorlar bunu. Sular zaten çok büyük bir problem. Yani o şartlar altında ciddi de bir kolera salgını var. Ee, bu bölgede, bu kamplarda. Yani biz oradan bir bardak su içmeyiz. Emin olun. Ama bu insanlar o suyla yıkanıyor, içiyor, abdestlerini alıyor. Ve enteresan olan bu kampın çok büyük çoğunluğu beş vakit namazını o suyla aldığı abdestle kılıyor. Alnını secdeye koyup Rabbine vermiş olduğu nimetler için şükrediyor. Oradaki çaresizliğe bir örnek vermek istiyorum size. Burada sadaka dağıtırken bu aileye rastladık. Anne elinde bir çaput parçasıyla çocuğun sırtını yelliyor. Ben ilk başta algılayamadım olayı. İki hafta öncesinde çocuk e, düşüp yanmış. Bir ocağın içine düşüp yanmış. Annenin elinde ne bir merhem var, ne bir pansuman var, ne doktora gidecek bir imkan var. Hiçbir şey yok. Tek çare çocuğun acısını dindirmek için elindeki çaputla çocuğun arkasını yellemek.
Yanmış ya.
Büyük ihtimalle ölebilirdi o çocuk. Yani o ortamda, o mikrop ortamında o yaranın bir e,
Buraya doktor getirelim abi.
Murat abi, yarın doktoru buraya getirsin mamaları.
Enfeksiyona uğraması, sonrasında sepsis vesaire, yani Allah muhafaza.
Bak buraya mutlaka getirsin. Bu çocuk yanmış.
Tabii hemen müdahale ettik. Doktor görevlendirdik oraya. İki hafta boyunca doktorun gidip gelmesi, e, ilaçların yazılması, pansuman yapılması neticesinde bu yavru ayağa kalktı.
Ya unutmayalım ama abi, bak bu çocuk iyi değil.
Elhamdülillah. Yani ve inanın o kadar ufak bir paraya halledildi ki bu sorun. yüz euro gibi. Belki bir aylık elektrik paramız, belki bir aylık ne bileyim telefon faturamız, ilaçlar bunlar, tedavi bunlar.
Bu nasıl bir çaresi?
Bu çocuğun hayatını değiştirdi. O annenin hayatını değiştirdi. Yani ufak paralarla büyük işler yapılabilen bir yer.
Çocuklar bak bir dakika. Şekeri açıp yiyeceksiniz. Bak bak. Şekeri böyle açıp yiyeceksiniz.
Niye? Kağıt, kağıtla mı yediler? Durun, kağıtla mı yediler?
Kağıtla yiyorlar.
Evet, oradaki bütün bu mağduriyeti gördükten sonra yapılması gerekenin sadece erzak dağıtmak, sadece kıyafet dağıtmak, sadece sadaka dağıtmak değil de yapılması gerekenin aslında bu insanlara kalıcı bir çözümün sunulması olduğunu düşündük. O insanları o bulunmuş oldukları berbat ortamdan çıkarıp temiz bir ortama götürmeyi. Ee, orada çok sayıda çocuk ölümü oluyor maalesef. Tabii ki o ortamın içinde gördünüz, yani o pisliğin içinde e, çocukların hastalanması da doğal. E, ölmesi de maalesef işte doktorun olmadığı, ilacın olmadığı bir ortamda e, maalesef kaçınılmaz sonucu oluyor o ortamın. Bu yüzden yapılması gereken onlara bir arazi bulup orada bir e, o aileler için bir köy inşa etmek olduğuna kanaatine vardık. Bu yönde de ailelerle şöyle bir konuşma yaptık. Onlara e, bu planımızdan bahsettik ve büyük bir sevinçle karşılandı bu. Evet, onu da bu konuşmayı ben tabii ki e, yaptık yaparken yanı sıra işte oranın yerel diline tercüme etti tercümanımız ama e, tabii oraları kesiyorum ben çok fazla uzun olmasın diye. Evet, iyi seyirler.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ben dünden beri sizin içinde yaşadığınız durumun, bu durumu Türkiye'deki insanlara internet üzerinden çekmiş olduğum videolarla gösteriyorum. Türkiye'deki insanlar sizin durumunuza çok üzülüyor. Herkes elinden geldiği kadar yardım edip sizi bu durumdan kurtarmanın derdine düştü. Çünkü üzgünler, çünkü biz bir ümmetiz. Sizin çocuklarınız aç ise bizim çocuklarımız da aç. Sizin çocuklarınızın emniyeti yoksa, hastalan, hasta oluyorlarsa bizim de çocuklarımız hasta oluyor demektir. Sizin çocuklarınız aç yatıyorsa bizim de çocuklarımız aç yatıyor demektir. Ben vatanıma güveniyorum.
Bizim milletimiz tarih boyunca mazlumun yanında yer almıştır. Tarih boyunca garibanı gölgesinde himaye etmiş bir milletiz biz. Ben bizim milletimizin sizi de yalnız bırakmayacağından eminim. Biz şuna da inanıyoruz. Kesinlikle yardıma ihtiyacınız olduğu için utanmayın, mahzun duruma düşmeyin. Sizi bu hale getiren zihniyetin, Afrika'yı sömüren emperyalist zihniyetin sebep olduğunun farkındayız. Eğer biz sizinle aynı duruma düşseydik, biz fakir siz zengin olsaydınız, biliyoruz ki siz, siz de bize yardım ederdiniz. O yüzden biz de size yardım edeceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü biz bir ümmetiz. Ümmetin kolları ağrırken başının rahat olması mümkün değil. Ayakları ağrırken başının rahat olması mümkün değil. Allah'ın izniyle Allah bize güç kuvvet versin. Devlet başkanımıza güç kuvvet versin. Milletimize güç kuvvet versin. Biz de size yetişelim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yani bu köyün kurulması için e, orada yetkililerle de görüştük. Bamako valisiyle vesaire, ben onun görüntülerini paylaşmıştım. Yani bu konuda hukuki bir e, engel yok önümüzde. Önümüzdeki tek engel e, gerçekten hani e, oradaki yapı malzemeleri için maddiyata ihtiyaç var işte. E, o ailelerin taşınması için maddiyata ihtiyaç var vesaire vesaire. Bu yüzden de zaten hem acil yardım için hem o insanlara bu yangın sonrası, ki yangının görüntülerini de e, paylaşayım size. Yani bütün olan bitenler yetmezmiş gibi, bütün o berbat ortam yetmezmiş gibi bir de o ortamda yangın çıktı geçen hafta. Onu paylaşmıştım görüntülerini zaten. Tekrar burada görüyorsunuz.
vingt minutes. Ayisa, sapeur pompier kelen a ma ye yan fɔlɔ. Garabali kun n'a kun, tasuma filɛ k'o de minɛ sisan. Filiw b'a la, fɛn bɛɛ b'a la, station b'a kɛrɛfɛ. An bɛ ɲini ka trente minutes sɔrɔ sisan. Halisa sapeur pompier kelen a ma se yan nɔ.
Şimdi e, yapılması gereken tabii ki e, öncelikle bu insanlara bir gıda yardımı yapılacaktı ki yapıldı. Onun da görüntüleri e, yanda altı yüz aileye gıda paketleri hazırlandı. E, dağıtıldı da. Allah'a hamdolsun. Yani e, ama tabii ki kalıcı çözüm olarak yapılması gereken şey bu aileleri bir e, köye taşımak. O köyün ismini de İstanbul koyacağız inşallah. Küçük İstanbul. E, Yani normalde şu anda o proje yürüyor olacaktı. Nisan'da gidip e, ya Allah diyecektik ama işte bu korona işi e, her şeyi e, durdurdu. Bu gibi bunu da durdurdu. Ama Allah'ın izniyle yirmi sekiz Mayıs'ta inşallah uçuşlar açılacak gözüküyor şu anda. Açılır açılmaz da biz e, yola koyulup gideceğiz o kardeşlerimizin yanına. Çünkü orada bir iş yaptırmak istiyorsanız o işin başında duracaksınız. Yani kuyu dahi olsa, kuyu dahi kazdırmak isteseniz o işin başında durup takip edeceksiniz. Çünkü Afrika çok zor bir bölge. Yani oraya ben işte para göndereyim de yapsınlar olayı olmuyor. Ee, başında duracaksınız ve sonuna kadar şu şöyle yapılacak, şu böyle yapılacak, şu şöyle yapılacak diye direktif vererek yaptıracaksınız. Başka hiçbir yolu yok bunun. Bu yüzden gitmemiz şart. Evet, tehlikeli bir bölge. Evet, e, onlarca hastalığın kol gezdiği bir bölge. Yani korona morona e, onların yanında hiçbir şey kalır. Yani bunun yani Kongo ateşi var. Bunun işte ne bileyim e, güneyinde hatta geçen yıl Ebola vakası olmuş. Ondan sonra dengü ateşi var. Çok tehlikeli. Sıtma var. Malaria. E, Batılılara bulaştığı zaman öldürüyor gibi bir şey. Ondan sonra kolerası var, tifosu var, var da var yani. Ama tabii ki biz e, bu tehlikelerden dolayı oradaki insanları yalnız ve mağdur bırakamayız. Dava gidiyorsak eğer e, elimizi taşın altına koymak zorundayız. Malımızla, canımızla, bedenimizle, her şeyimizle o davayı gütmek zorundayız. E, her şeyin bir riski var. Yani e, ben öyle diyorum çok kişiye, işte neden gidiyorsun böyle yerlere falan diyorlar da. Yani her şeyin bir riski var. Ne yaparsanız yapın bir riski var. Bu işin de riski var, yok değil. Orada çok sayıda terör örgütü de var. Başınıza her şey gelebilir. Yani ama e, dediğim gibi biz eğer bir dava gidiyorsak bunun gereğini yapacağız. Gömleğimiz kırışacak diye kavgadan kaçacak değiliz. Allah'ın izniyle. Bu yüzden gidilecek ve yapılacak bu proje. Bu insanların yüzü Allah'ın izniyle güldürülecek diye düşünüyorum. Siz ne yapabilirsiniz? Ee, gelin bu çorbada sizin de bir tuzunuz olsun. Hem bu ortamda, korona ortamında herkese maske lazım. Öyle bir kampanya düşündüm ben işin açıkçası. Ee, sizin hayrınız vermiş olduğunuz yüz euro olacak. Bunu maskenin fiyatı olarak görmeyin. Ki bu maskelerin de piyasa değeri aşağı yukarı bu yüz euro. Yani iki euroya satılıyor e, Avrupa'da kiosklarda vesaire. Veya üç euro, dört euroya satanlar da var. Eczanelerde üç elliye satıldığını biliyorum. Ee, elli adet maskeyi yüz euro hayır bedeli karşılığında alacaksınız. Siz yüz euroyu hayır olarak vereceksiniz. Ben de size elli tane maskeyi hayır olarak vereceğim. O sizin hayrınız olacak. Bu da benim hayrım olacak. Ve e, bu vermiş olduğunuz yüz euronun tamamı da, yani doksan dokuz eurosu değil, doksan beş eurosu değil, yüz euronun yüz eurosunun tamamı e, oradaki Kardeşlerimizin Allah'ın izniyle e, derdine derman olacak. Ben size gönderilen paketin, maskelerin paketlemesinin fiyatını dahi cebimden ödüyorum. O sizin göndermiş olduğunuz yüz eurodan almıyorum onu. O da benim hayrım olsun diyorum. Ee, onu da cebimden ödüyorum. Oradaki e, işçilik faaliyeti, işte paketlemesidir, şu, şu, şusudur, busudur. Onu da ben cebimden ödüyorum. Çünkü benim hayrım olsun diyorum. Aman onların, onlara emanet edeceğiniz kuruşa dahi halel gelmesin diye düşünüyorum. Ve gidip orada insanların inşallah derdine derman olacak. Ramazan, Ramazan ayındayız. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin en mağdurları olduklarına inanıyorum. En mağdurlarından biri olduklarına inanıyorum oradaki insanların. Onlara ulaştıracağınız her bir kuruş için Allah-u Teala sizden razı olsun. Dediğim gibi hem maske ihtiyacınızı görün, hem oradaki insanların derdine derman olun, sadakanızı verin vesaire. Ee, yapmanız gereken tek şey şu altta gördüğünüz WhatsApp numarasına adresinizi göndermek. Size otomatik bir mesaj geliyor. Ee, yazmış olduğunuz diğer mesajları okumam zaman alabilir. Çok fazla mesaj geldiği için. Ama hepsini ben cevaplayacağım. Benden başka yok kimse o telefonun başında. Ee, çok acil bir sorunuz olursa telefonda açabilirsiniz. WhatsApp üzerinden arayabilirsiniz. Ee, açmazsam dahi mutlaka dönerim size. Ama lütfen sadece bu kampanya ile alakalı olsun aramalarınız. Çünkü gerçekten e, çok işim başımdan aşkın diyebilirim bu meseleden dolayı. Ee, onun haricinde Türkiye'den çok sayıda katılmak isteyen arkadaş var. Maalesef bunu ben kabul edemiyorum. Ee, neden? Çünkü biz lojistik açıdan maskeyi gönderemiyoruz Türkiye'ye. Öyle bir sıkıntı var. İkinci bir mesele de biliyorsunuz Türkiye'de bir bayramlık kampanyası yürütüyorum ben. on bin çocuğa bayramlık alacağız inşallah. üç yüz doksandayız şu anda. on bine tamamlayacağız inşallah bayrama kadar. Allah yardım ederse. Kadir kardeşimiz yürütüyor o işlerimi İstanbul'da vekaleten. Ben gidemediğim için. Ee, şunu gördüm ben, çok sayıda aile başvuruyor. Çok sayıda işsiz kalmış insan var. Çok sayıda mağdur insan var. Bu yüzden Türkiye'deki kardeşlerimize, yardım etmek isteyen Türkiye'deki kardeşlerimize şu tavsiyede bulunuyorum. Mahallenizde, köyünüzde, artık neredeyseniz, etrafınızda, çevrenizdeki yardıma muhtaç insanlara infak ederseniz daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Bamako işini biz Avrupa'dakiler inşallah sırtlayalım. Ee, siz de ülkemizdeki mağdurlara elinizi uzatın, onları garip koymayın. Ee, ırkını, örfünü, mörfünü hiç gözetmeksizin e, herkese Allah'ın izniyle yardım edelim, yanlarında olalım. Şu aziz mübarek Ramazan ayında.
Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için de Allah hepinizden razı olsun. Ee, bu arada maskeleri sipariş verdikten sonra normalde iki üç iş günü içinde geliyor. Tabii bu koronadan dolayı biraz e, uzayabiliyor bu süre. Biraz sabırlı olun ama eninde sonunda gelecek size. Maskesi gelmeyen olursa da arasın WhatsApp'tan. Benim maskem nerede Tuğrul kardeş desin. Ben icabına bakarım Allah'ın izniyle. Evet, dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.